Sevgili seyirciler, sevgili futbol severler, Euro 2020 açılış mücadelesi olan Türkiye-İtalya karşılaşmasına artık sadece saatler kaldı. Heyecan dorukta. Açılış maçında milli takımımızın hedefi tabii ki turnuvaya iyi bir başlangıç yapmak ve en azından bir puan alabilmek. Hedef tabii ki 3 puan ama bir puan da milli takımımıza yetecek. Milli takımımızı Roma'da yalnız bırakmayan taraftarlar var. Avrupa'nın birçok yerinden gelen taraftarlar var ve şu an İspanyol merdivenlerinde kendileriyle beraberiz. Roma çok turistik bir yer ve her yeri gezilecek bir yer. Nereden geldiniz?
Stuttgart'ın yakınlarından.
Nasıl bir milli takım bekliyoruz?
Ya açıkçası ofansif bir oyun beklemiyorum. Yani biraz daha defansif, beraberlik yetecek gibi bir oyun içerisinde olacağız galiba ama hedef tabii ki 3 puan.
Tedbirli oynayacak diyorsunuz.
Bence tedbirli olacağız.
Milli takımımızda en çok güvendiğiniz isimler?
Bence Burak Yılmaz Fransa'da yaşadığı şampiyonluktan sonra da özgüvenli gelecektir ve bence 2-0 kazanacağız.
İtalya hiç yenilmemiş ya, daha doğrusu 27 maçtır yenilmiyor ama Türkiye ile oynamadılar.
Haklısınız. Bizim de Şenol Güneş'imiz var. Çok güzel taktiklerle bence dize getirebileceğiz onları.
Roma'yı yakar mıyız?
Yakarız ama ilk yarım saat kesinlikle gol yemememiz lazım. Güzel oynamamız lazım. İlk yarım saati güzel atlattıktan sonra yeneceğimize %100 eminim.
Galibiyet bekliyoruz.
Galibiyet %100. Ama diyemem ki 1-0 2-0 ama 3 puan bizim. Öyle de böyle 3 puan bizim.
Milli takımımızın formasıyla gelmişsiniz.
Evet, kendisi oğlum oluyor.
Aynen. Bence doğal şey olan, bizim için önemli olan bu formanın hakkını vermek. Milli takımımızdan bunu istiyorum. Formayı terletin, formanın hakkını verin. Gerisi.
Evet, sizden de görüş alalım.
Evet, inşallah yeneceğiz. 3 puan bizim diyorum.
Yenmeye, yenmeye geldik.
Evet, Türkiye.
İtalya'yı gömmeye geldik. Yenmeye,
Üçüncü kez fethetmeye
Tezahürat yapalım.
yenmeye, yenmeye geldik.
geldik Roma'yı.
İtalya'yı gömmeye geldik.
Kırmızı,
Beyaz.
Beyaz!
Beyaz.
Beyaz!
Beyaz.
Beyaz!
Şampiyon!
Türkiye.
Türkiye! Şampiyon!
Türkiye!
Türkiye!
1, 2, 3. Türkiye! Türkiye!
Lay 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 lay.
Lay lay lay.
O Türkiye. Lay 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 lay.
Ben açıkçası tabii açılış maçı olması gerçekten çok önemli bir şey. Yani hiç uzun zamandır Türkiye herhangi bir açılış maçına denk gelmedi ve benim seyrettiğim genelde açılış maçları hep sürprize gebe. Ve ben favori her ne kadar İtalya görünmüş olsa da, ev sahibi olmuş olsa da ben uzun zamandır A milli takımının çok yüksek formda olmuş oluşu, lejyonerlerin formda oluşu, ben bugünkü maçın Beraberliğe yakın olduğunu düşünüyorum ama içimdeki bir his de yani kazanacağız gibi geliyor. Onun haricinde umarım Yani Ben yine ihtiyatlı konuşmayı düşünüyorum.
Hafif söyledi. Parçalayacağız bugün. Parçalayacağız.
Arkadaşa veriyorum.
3-1 skor tahminim bugün. Hakan Çalhanoğlu, Kaan Ayhan, Burak Yılmaz. Ya normalde İtalya acayip güçlü bir takım fakat bugün ben çok inanıyorum.
O 27 maçtır yenilmeme rekoru tabii bugün bitebilir.
Yani 20 yıldır bekliyoruz bu anı biz. Çok güveniyoruz.
Ben onu düşünüyorum.
Parçalayacağız, parçalayacağız. Hiç sıfır sıkıntı.
İnşallah bugün İtalyanlara sağlam bir savunma yaparaktan 1-0 bizim olacaktır. Golü de Merih Demiral'dan bekliyorum.
Türkiye'ye başarılar diliyoruz. Biz öğrenciyiz. Beraber Polonya'dan geldik. Erasmus öğrencisiyiz. Türkiye için buradayız. Başarılar diliyoruz. İnşallah yeneriz.
Şampiyon Türkiye.
Şampiyon Türkiye.
Almanya Nürnberg'den geldik. Bizim çocuklarla başarılar diliyoruz. Sakatsız inşallah atlatacağız ve finalde kupayı alacağız, evimize götüreceğiz.
Ben de bizim çocuklara buradan başarılar diliyorum. 3-0 maçı alacağız. Hayırlısı olsun.
Milli takım otelinden gelenler de buraya olacak şimdi.
Türkiye!